Körüz Biz'in YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla ve yepyeni bir haberle sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, MurText uygulamasını biliyorsunuz. Bu uygulama sayesinde elimizdeki ses dosyalarını yapay zeka modellerini kullanarak metine çeviriyorduk. Bu programın artık sizler için NVDA eklentisi de hali hazırda mevcut. Murat Kefeli tarafından yazılan eklenti an itibariyle NVDA'nın eklenti mağazasında. Eklentinin kısaca ayarlarına bir bakalım diyorum. NVDA ayarlarına geliyorum.
NVDA menü. Tercihler ayarlar. L.
Ayarlara gelip
NVDA ayarları. Genel.
buradan K harfiyle
Konuşma 2 bölü. Klavye 6 bölü. Körüzbiz MurText 24 bölü 26.
Körüzbiz MurText'i buluyorum.
Körüzbiz MurText özellik sayfası. Göz at düğmesi. Varsayılan dosya kayıt yeri.
Buradan varsayılan dosya kayıt yerini seçmeniz gerekiyor. Burada yapmanız gereken başka bir ayar yok.
Tamam düğmesi.
Burasını tamam deyip kapatabilirsiniz. Son olarak da eklentinin kısa yolu NVDA Alt Q. Bunu yine aynı şekilde girdi hareketlerinden değiştirebilirsiniz. Ben şu an uygulamanın en son sürümünü kullanıyorum. Daha doğrusu sizin kullanmadığınız bir sürüm var bende şu an test aşamasında olduğum için. Siz en son sürümle de, yani final sürümüyle de bu eklentiyi rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi eklentide masa üstündeki bir ses dosyasını çevirmemizi sağlıyor.
Masaüstü list.
WhatsApp'taki bir sesli mesajı da çevirmemizi sağlıyor. Zaten eklenti yardımından da bunları rahatça okuyabilirsiniz. WhatsApp'ta ses dosyası haricinde PDF, işte normal belge olarak size gönderilen bir dosya varsa aynı kısa yolla da az önce gördüğünüz dizine bu dosyaları otomatik olarak kaydetmesini sağlayabiliyorsunuz. Şimdi benim WhatsApp'ta kendime gönderdiğim bir tane sesli mesaj vardı. Buraya geliyorum.
I, WhatsApp, I, siz, sesli, süre.
Şimdi bunun üstündeyken NVDA Alt Q yapıyorum.
Kopya, siz. MurText ile açılıyor. Uygulama hazırlanıyor.
Evet, MurText ile açılıyor uyarısı geldi.
Körü, MurText, hızlı transkripsiyon iletişim kutusu dosya algılandı. Model, base dil, Türkçe bu ayarlarla başlamak istiyor musunuz? Evet düğmesi alt, E. Hayır düğme, evet düğmesi A basılı.
Evet diyorum.
Körüzbiz, MurText. Lütfen bekleyin yazı alanı salt okunu çok satırlı işlemi iptal etmek için işlemi sonlandır butonunu kullanın.
Evet, şu an
C, Uses Omer Update Local Koruzbiz MurText Internal F, P, Körüzbiz, MurText. Lütfen bekleyin yazı alanı salt takip et düğmesi.
dosyamızı çeviriyor.
Kapat düğmesi. Hakkında düğmesi, takip et düğmesi, yeni işlem düğmesi, farklı kaydet düğmesi, kopyala düğmesi, dosyayı aç düğmesi, transkripsiyon tamamlandı. Karız Bizim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu video Karız Bizim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videolar sizlerle NVDA eklentisini inceliyoruz.
Evet. Ben en düşük modeli kullandığım için net çevirmedi. İşte Körüz bizi yanlış algıladı. Zaten uygulama tanıtımında hatırlayacaksınızdır. Şimdi burayı kapatıyorum.
Kapat düğme, hakkında düğme, kapat düğme, basılı, siz, sesli.
Burada bir tane MP4 dosyam var.
30 Eylül 2000, siz, belge, az recorder 20 milyon 250 bin
Bu belge olarak. Şimdi NVDA Alt Q yapıyorum.
Kopya, siz. MurText ile açılıyor. Uygulama hazırlanıyor.
Körü, MurText, hızlı transkripsiyon iletişim kutusu dosya algılandı.
Evet.
Model, B.
Arkadaşlar bu da video olduğu için videonun içindeki sesi algıladı ve şu an bunu da gönderdi.
Hayır, evet düğmesi basılı. Körüz biz,
Ama ben bunu iptal edeceğim.
C, yüzü körüz, biz işlemi sonlandır düğmesi, basılı.
İşlemi sonlandır diyorum.
Bilgi iletişim kutusu işlem sonlandırıldı. Ok düğmesi.
Ok diyorum.
Bas körüz biz, MurText.
Şimdi buradan çıkıyorum.
Göz at düğmesi. I, siz.
Benim bir tane PDF bulmam lazım. Şöyle gelelim.
Siz, belge, Enpara.com.
Evet. Enpara dekontu var burada. Buna NVDA Alt Q yaptığım anda
List, siz. Dosya MurText ile kaydedildi.
evet, dosya MurText ile kaydedildi uyarısını duydunuz. Şimdi geliyorum.
Masaüstü list. Bu bilgisi. Ömer 5 bölü. Ömer, dosya gezgini.
Şöyle
Öğe görünümü list. Bağlan, belgeler. Öğe görünümü liste. Audacity.
belgelere geldim.
Murat Evgin şarkı. MurText
MurText'i buldum.
Öğe görünümü liste. Enpara.com işlem dekontunuz PDF seçili değil 1/1.
Evet, dosyam burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PDF ya da Word uzantılı dosyaları da WhatsApp'tayken 2 saat işte sağ tıkla farklı kaydet, indir vesaire demek zorunda kalmadan NVDA Alt Q yaparak farklı kaydedebiliyorsunuz belirlediğiniz dizine.
Seçili.
Diğer tarafı pek anlatmaya gerek görmüyorum. Eklenti mağazasından eklentiyi indirirken açıklamaları da okuyabilirsiniz. Aynı şekilde girdi hareketlerinden de istediğiniz kısa yolu özelleştirerek eklentiyi kullanabilirsiniz. NVDA MurText eklentisi herkese hayırlı ve uğurlu olsun.